Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım. Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha ayakta yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Oh, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. O da ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu. Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak.
Hayır, sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım, yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzımdan bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın.
Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerinde döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. TikTok'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam. Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Jolie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tik takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın. Jelibonlu ayılar. Bayılırım. Bir dakika. Tatlılarla dişçiye gidemezsiniz. Bana bakmayın, ben hemşireyim, ben yapabilirim. Ya nasıl olmaz ya? Kolayla ne yapacağım?
Bingo!
Tabii ya. Tatlı kolayı damlalık poşetlerine dökeceğim. Ve sonra böyle saklayacağım. İşte bu. Kimse bunun gerçek görüş olmadığını anlamayacak. Vay canına. Aa, bir sakıncası yok mu? Geçebilir miyim? Teşekkürler beyler. Sağ olun. İyi günler. Ben doktora gideceğim. Aa, erkekler ne bakıyorsunuz? Alın bu öpücüğü.
Merhaba Bay Dişçi. Dişlerimi incelemeye hazırım. Üstümde korkunç bir diş ağrım var. Hey, dişlerim bekliyor sizi. Aa, evet tabii. Ah, susadım. Biraz bir şeyler içmek gerekiyor. Belki sinirlere yardımcı olur. Görünüşe göre nefesim kokmuyor. O yüzden şimdi işe geçebilirim. Aa, siz güzel bayan, ne oluyor böyle? Kola ister misiniz? Çık dışarı. Ah, bunu ben alıyorum. Eğer almak isterseniz sonra alırsınız. Hayır, yiyeceklerimi kimseye vermeyeceğim. Harika bir fikrim var. Hadi göstereyim. Bir şişe Sprite alıyoruz. İçine döküyoruz ve çantaya döküyoruz. Aa, kıpırdamayın. Ne götürüyorsunuz? Aa, çene mi? Tamam, geçin. Merhaba. Hadi iyi günler, oturun. Bir dakika bekleyin. Ah, bir saniye içinde biraz Sprite içmeye vaktim olacak. Bu ses de ne böyle? Sanki birileri bir şey içti. Neyse, bana öyle geldi. Yaşasın içebilirim. Yine bir şey duyuyorum. Bu siz değil misiniz? <laughs> Çok iyi. Ve şimdi? Aa, yakaladım. Ya ne yapıyorsunuz? Jelibon mu yiyorsunuz? Benim odamda mı? Ah, bunu nasıl da yapabilirsiniz? Tatlılarla dişlerinize yardım etmiyorsunuz. Verin bana. Ne? Şekerleri alıyor mular? Pekala, böyle bir şey olamaz. Vermeyeceğim. Tamamdır. Hemşire kıyafetleri giydim ve şimdi ben doktora benziyorum. Alıyorum bonibonlarımı ve gidiyorum. Hazır. Ah, merhaba doktor. Merhaba hemşire. Tamam, ben gidiyorum. Ah, görünüşe göre hiç sorun yaşamadan geçtim. Tamamdır, şimdi hepsini yemeliyim. Ah, en sevdiğim Kit Kat. Aa, ne? Hasta mı? Benim mi? Aa, tamam, şimdi yardımcı olacağım. Aa, biliyorum, işte bu tam gereken. Şimdi sadece bir iğne yapacağım. Aa, söyleyin. Evet, işte böyle. Bana birileri söyledi ki siz doktor değilsiniz. Aa, pardon, gitmeliyim. Dur bakalım seni. Beni kandırma. Ay, iyi günler. Ne? Ya şaka mı yapıyorsunuz? Şekerle geçemezsiniz. Bunu alıyorum. Şimdi geçebilirsiniz lütfen. O ben şekerle gitmek istiyordum ve sanki bir fikrim var. Çantamda sokaktaki yoldan geçenleri korkutmak için kontrol panelimde bir örümcek taşıyorum. Şimdi çok tatlı bir şey. Ve şimdi bu benim torunum. Ay, ne oluyor böyle? Bu ses de ne?
Aa, bu ne böyle? Aa, kötü oldum. Aa, hayır, Bayan Ene nasılsınız? Kalkın, nefes alın. Tamamdır. Nerede olduğunuzu hatırlıyor musunuz? Merhaba, ben geldim. Hey, siz Bay Frank mısınız? Oh, evet benim. Sandalyeye oturun. Bayan Jill. Bir saniye bekleyin. Kartınıza bakmam gerekiyor. Harika. O dikkatini dağıtmışken ben bir şeyler yiyebilirim. Aa, tamam. Tamam, bu ne böyle? Sakin olun. Ah, hadi bana ver çikolatayı. Evet. Aa, bu ne, örümcek mi odamda mı? Git buradan. Ne yaptınız zavallı örümceğim? Aa, burada nasıl olduğunu anlamadım. Çık buradan. Aman tanrım, ne yapıyorlar? Kıpırdamayın. Bunu görüyor musunuz? Kör değilsiniz umarım. Şekerli geçemezsiniz. Of tamam, alın. Hiç de istemiyorum. Durun. Görüyor musunuz? Tatlıyı burada bırakmalısınız. Of ya. Aa, bir saniye anladım. Sizi şimdi döneceğim. Şimdi bunu alacağım.
What?
Ah, burada bu vardı. Nereye gitti? Ha, tamam, fark etmedi. Şimdi her şeyi yapalım. Sadece bir şişe durulamaya ihtiyacım var. Bu yüzden şişesini çıkarıyorum ve içine Sprite döküyorum. Bu dahice bir şey değil mi? Ve şimdi sakız tüpünden diş macunu yapıyorum. Harika. Şans için biraz yiyelim. Leziz. Dur. Baksana. Ne? Tatlı falan yok mu? Diş macunu mu? Ah, tamam, geçebilirsiniz. İyi günler. Oturun bakalım. Teşekkürler. Ha, tamamdır. Şimdi size bir şeyler anlatacağım. Dişlerinizi böyle temizlemelisiniz. Tamamdır, anladım. Ve sonra böyle ağzınızı yıkıyorsunuz. Al bakalım fırçayı. Öncelikle diş macunu böyle sürüyorum. Ve sonra böyle dişlerimi temizliyorum. Aynen. Şimdi de ağzınızı yıkayın. Tamamdır, tabii işte burada. Harika. Ve tükürün. Ya neden tüküreyim? İçtim. Çok lezzetli. Ne lezzetli mi diyorsunuz? Bu ne böyle? Sakız mı? Odamdan çıkın.
Ay bayan, geçebilirsiniz. Aa, hayır yapamam, çok korkuyorum. Hayır, ben geçemeyeceğim. Hadi git artık. Aa, tamam gidiyorum. Dur bakalım, bu ne böyle? Çikolata mı? Aldım onu. Şimdi geçebilirsiniz. Of ya, ben ne yapacağım? Skittles'ım var ama. Bir fikrim var. Şimdi bu ayıcığı kullanacağım. Onu boşuna getirmedim. Tamam ayıcık, yardım et bana. Umarım senin için bir sorun olmaz. Aa, ama lütfen hepsini yeme. Onlar benimler. Harika, süper, geçelim. Gidelim. Durun. Ayıda kim var? Onu bana verin. Hayır anneciğim, ayımı alıyorlar. Onsuz giremem. Canımı yakıyorlar. Ha, tamam tamam, içeri geç. Lütfen sakin ol. Anneciğim, kulaklarım. Merhaba, dişlerimi tedavi etmeye geldim. Hey dişçi amca, uyudunuz mu? Aa, hayır, ne oluyor burada? Aa, bir saniye, ağzınızı açın. Ama öncelikle ayıyı verin. Ayıyı vermeyeceğim. Aa, tamam tamam tamam, anladım, bağırmayın. Ah, neyse. Aa, bu ne ya, deli miler ya? Şimdi tatlıları yiyebilirim. Aa, harika. Ay, tamam ayı böyle otur. Ay, hazırım. Kıpırdamayın. Şekerleri bana verin. Sonra geçin. Bekliyorum. Ne? Yiyecekleri mi veriyoruz? Olamaz. Tamam ben her şeyi veriyorum. Ah, beni kandıramazsın. Çikolatayı da aldım. Ah, bir şeyler düşünmemiz gerekiyor. Bunları vermek istemiyorum. Hadi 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 düşün. Aa, kesinlikle buldum. Şimdi doğrudan böyle atlamalıyım ve odaya ulaşabilirim. Hadi. Aa, burada bir tane daha vardı hasta. İşte böyle. Burası çok tatlı. Aa, sonra nereye gideceğim? Aa, hayır, düşüyorum. Ay, iniş yumuşak değildi. Ama iyiyim. Doktor? Aa, ne yapıyorsunuz burada? Ne? Tatlı mı yiyorsunuz burada? Ya peki ya şekere karşı yasak? İster misiniz? Bana çikolata mı veriyorsunuz? Tamamdır, öyle olsun, kabul ediyorum. KitKat'a bayılırım. Çok lezzetli. O da koridorun aşağısında, bol şans.
Vay canına. Evet, böylesini hastanemizde sık sık görmüyoruz. İşte şimdi kendimi aşağılanmış hissediyorum. Çocuklar, görüşleriniz hoşuma gidiyor. Size öpücükler gönderiyorum. Aman tanrım, aşık oldum. Aman tanrım, çok güzel bir kız. Hey, nereye gidiyorsunuz? Oturun, bekleyin sıranızı. İyi günler. Merhaba, oturun. Hemen başlayalım. Vay canına. Üzgünüm, bugün biraz sakarım. <laughs> Bu benim için bir fırsat. Pekala Lili ve Lola, şimdi sizin zamanınız geldi. Yetti bu toplarda oturmanız. Biraz temiz hava alma zamanı. Hadi gel buraya canım benim. Nasıl sevdin mi burayı? Ah, ne kadar güzel. Sanırım ben de iyi görünüyorum. Senin adın ne? Ah, bu da ne böyle? Hamsterler mi? Demek yine sizsiniz. Derhal hastaneden çıkın. Ay, çocuğunuz mu var? O zaman sizi nasıl bırakmayabilirim? Hadi geçin. Teşekkürler. Merhaba. Ay, boş verin. Daha yeni içti. İçti demek. Bana öyle gelmiyor ama. Bu da ne böyle? Balıkla gelmek küstahlığın sınırıdır. Defol klinikten. Nasıl ya? Aa, hayır, düşüyorum. Ay. Nasılsınız? Evet, iyiyim. Bunlar hepsi sizin aptal akvaryumunuz yüzünden. Ay, kendi faremi çok seviyorum. Bense kaplumbağamı. Kızlar dikkat, baksanıza hastaneye hayvanla giremezsiniz. O yüzden onları burada bırakmalısınız. Onun için özel bir akvaryumum bile var. İşte baksana, burada oturacak. Hadi geçin. Senin küçük fare Jerry, ben de seni bırakmak zorunda kalacağım. Ama yine de bana nasıl da böyle laf geçirebilirler? Arkadaşım benimle olmasını istiyorum. Jerry, seni şapkamın altında saklasam bir sakıncası olmaz umarım. Şimdi umarım böylesi çok rahat olacak. İşte böyle. Ve evinin kapısı dünyanın en tatlı kapısı olacak. Kırmızı bir kalp şeklinde. İşte böyle, gir içeri. Eminim çok seveceksin. Hadi gidelim. Kıpırdama. Bir dakika. Orada bir şey mi saklıyorsun? Burada hiçbir şey yok. Tamam, geçin o zaman, geçin.
Merhaba. İyi günler. Oturun. Ve bana neyin sizi rahatsız ettiğini anlatın. Ah, dişim ağrıyor ve hareket bile edemiyorum. Aslında böyle bir problemler dişle alakalı değil. Ha, şimdi anladım neden hareket edemiyorsunuz. Sizin için belli olmayan bir şey mi var? Hayvanlarla buraya giremezsin. Dur bir dakika. Elinde ne var orada? Tavşana benziyor. Kesinlikle çok tatlı ama buraya giremezsin hayvanla. Olmaz mı? Peki ben Murzik'le ne yapacağım? Tamam korkma canım, bir şey düşüneceğim. Gir, tamam düşün. Ah biliyorum. Seni böyle karnımın altında saklayacağım ve sanki hamile gibi olacağım. Umarım başarabilirim. Tamamdır, dur. Aa, çocuğunuz mu olacak yakında? Hadi yardım edeyim. Geçin. Tamamdır, biraz daha. Aa, sanırım bu sağlam dişti. Neyse hadi geçin hanımefendi, oturun. Görüyorum ki hamilesiniz ama korkmayın. Her şey çabucak geçecek. Başardım Murzik. Yararlısın, çıkabilirsin. Artık güvendesin. Seni çıkarabilirim artık. Tamam, her şeyi hazırlıyorum. Siz bunu mu duydunuz mu? Murzik dikkatli ol. Hayır, ben hiçbir şey duymadım. Murzik sessiz ol, nereye gidiyorsun? Evet biliyorum, bana öyle gelmedi. Bunu nereden getirdin? Ya nasıl oldu? Bunu nasıl yapabilirdin? Ben hamile olduğunu sanıyordum. Sense beni kandırdın. Defol git. Aa, buraya bakılması gerektiğini bilmiyordum. Tamam, kendime güvenmeliyim. Durun. Siz basketbol mu oynuyorsunuz? Ben de tüm hayatımı ona adadım, biliyor musunuz? Madalyam bile var. Bana topu versenize. Yapamam. Ya nasıl yapamazsın? Of, anladı her şeyi. Kaçmalıyım. Hey dur. Yine de sana yetişeceğim. İşte bu hız. Oturun. Şimdi dişlerinizi izleyeceğiz. Hadi bakalım. Tabii ya, ben sizi tanıdım. Siz Quentin Smith'siniz. Sizin oyununuzu görmüştüm dün. Aa, lütfen bu fotoğrafı imzalar mısınız? Aa, fotoğraf mı? Tamam, kolaydır. Hazır. İşte buyurun. Teşekkürler. Dur, dur. Ah, doktor bir şey saklıyor. O topu bana vermek istemedi. Hemen bana ver. Seni öğreneceğim, ne var burada? Burada neler oluyor böyle? Hiçbir şey vermeyeceğim, biliyor musunuz? Aa, evet. Aman tanrım. Ben aslında gitsem daha iyi olur. Teşekkürler zamanınız için. Ay, ben de onun imzasını almıştım.
Görünüşe göre bu diş hekimini hayvanlarla geçemem. Ama bunu burada bırakamam. Biliyorum sanki ne yapacağımı. Hemşire gitmişse ben fark edilmeden beyaz bir önlük alacağım. Bence çalışanlara hiçbir soruları olmayacak. Kulakçık da benimle burada kalacak. Pararada videolar çok komik. Merhaba, ne yapıyorsun? Telefonu sakla. Ah, üzgünüm. Aa, evet başardım, inandı bana. Of ya, ne var? Hiç kimse yok işte. Evet, çok harika bir fikrim var. Şimdi ise bu kulakçığımla burada oturabilirim. Benim küçük zaferim. İyi günler. Ama tedaviye ne zaman başlayacağız? Neyse merhaba. Yine telefonda mı oturuyorsun? Ah, evet günaydın. Sadece bir dakikalığına baktım. Garip doktor ama geçti içeri. Evet, bir gün biraz geciktim. Ah, burada neler oluyor? Odamda kim var? Siz kimsiniz? Bu ne, hayvan mı? Aa, bir yanlışlık oldu, ben gidiyorum. Bu neydi şimdi? Bir dakika, sıradaki. Aa, bu benim. Bana şans dileyin. Kitabı açın hanımefendi. İçinde ne olduğunu öğrenmem gerekiyor. Aa, bu sadece bir kitap. Ya ne söylüyorsunuz? Öyle biliyordum işte. Hamster. Tabii tatlı ama hayvanlarla geçemezsiniz. Bu şekilde onu kafese koyacağım. Siz de muayeneye gidin. Sonra çıktığınızda alabilirsiniz. Hadi işte kitabınız. Ya gidemem mi? Ya ben hamam böceği Michael'la ne yapacağım? Muhtemelen bu böcekler için de geçerlidir. Sanırım bir planım var. Her şeyden önce bir kutu vitaminleri gizlice çalmanız gerekiyor. Her zaman ninjalarla ilgili film izlemem boşuna değildi. Sessizce hareket etmem gerekecek. Tamamdır. Pekala, şimdi Michael'ı bu kavanoza koyabilirim. Vitaminlerle beni kesinlikle bırakacaklar. Hadi geç buraya arkadaşım. Gidebiliriz. Ah, evet, ben de onu söyledim ona. Durun. Orada ne var? Vitaminler mi? Tamam, onlarla gidebilirsiniz. Geçin. Oo, uçan eldiven. Oh, merhaba, sizi görmedim, fark etmedim. Oturun, başlıyoruz. Michael, orada mısın? Yaşıyor musun? Zaten geldik. Birkaç saniyeliğine seni özgür bırakabilirim. Ama endişelenme, beklemek için çok az zaman kaldı. Şimdi dişlerimi yapacağız ve eve gideceğiz. Ya nerede bu? Ne arıyorsunuz? Ben biraz acele ediyorum. Aa, evet, vitaminler. Aa, onlarla geldiniz zaten. Verin onu. Aa, hayır, onsuz geçelim. Garip vitaminler nerede? Boş mu?
Bu da ne böyle? Kimi buraya getirdiniz siz? Ya ne kadar da utanmıyorsunuz. Çıkın odamdan. Tamam, sadece Michael'ı alacağım. O benim arkadaşım.